Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte alışveriş falan ve çekilişin sonucunu açıklayacağım. Bayağı ertelendi o. üç hafta falan oldu herhalde. Bir haftada hatta şey beş yüz elli abonede açıklayacağım demiştim de yeni katılanlar vardı arkadaşlar sürekli. Hatta dün akşam bile katılan oldu. Onları falan ekledim elimle. <laughs> Yani diğerlerini yazıcıdan çıktı olarak almıştım. sekiz on kişiyi de elimle yazdım, ekledim falan. O yüzden biraz gecikti. Biraz da ben üşendim falan fistan derken işte kusura bakmayın, öyle oldu. Ee, arkadaşlar şimdi ben yorumlara Discord adresimi ve Instagram'ımı sabitleyeceğim. Ee, eğer kazanan kişi Instagram'ı yoksa Discord'dan, Discord'da yoksa da Instagram'dan bana ulaşsın, adresini bana atsın. Bir hafta içinde bunu yapsın. Bir hafta içinde asil kazanan bana ulaşmazsa yedek kazanan da aynı süre içerisinde ulaşsın bana, bir hafta içerisinde ulaşsın. Eğer asil bana ulaşmazsa ben yedeğe gönderimi sağlayayım. İkisi de yani bir hafta içerisinde bana ya Discord'dan ya Instagram'dan ulaşsın. Bir hafta içerisinde videoyu görür diye düşünüyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar isimlerinizi yazdım hepinizin. Şöyle göstereyim. Herkesin ismi var. Bazıları elimle yazılmış. sekiz on kişiyi sonradan katılanları buraya ekledim. Bayağı bir karıştırdım da. Şimdi buradan iki kişiyi seçeceğiz arkadaşlar. Bir asil bir yedek olmak üzere seçelim. Şöyle hatta ben bakmadığımı da göstereyim de şöyle karıştırıyorum bir yandan. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. İnşallah gerçekten isteyen birine gider. Kime gitti? Çizgi Romansel sıfır. Şöyle. Attack on Titan bir ve ikimiz buna gitti. Bir tane de yedek seçelim. Ulaşamazsak diye. Şöyle yine karıştırmaya devam ediyorum. Bu sefer kime gitti acaba? Kim? Şevval. Şöyle göstereyim Şevval'i de. Gayet net gözüküyor diye düşünüyorum. Ben görüyorum şahsen. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın arkadaşlar. Yani sayımız çoğaldıkça tabii çekilişlerimiz artar. Çekilişlerimizin kapsamı büyür yani. Daha nadir mangalara yöneliriz falan. Yani istediklerinize yöneliriz. Ne bileyim işte piyasada bulunmayan veya işte sizin gerçekten almak isteyip alamadığınız mangalara yöneliriz. O yüzden takipte kalın. Videoyu beğenin, yorum yapın. Discord adresimize katılın. Sürekli aktifiz, sürekli sohbet ediyoruz oradan. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bana ulaşsın o iki kişi.